Tribün Ajans ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Bir başka oyuncu analiziyle daha birlikteyiz. Bugün Beşiktaş'ın gündeminde olan ve Ajax'tan ayrılığı açıklanan Dusan Tadic'i konuşacağız. Bu sefer yanında Mert yok. Kim var? Gamze var. Gamze hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin sevgili Oğuz. Ee, nasılsın?
Özledik özledik. Bayağı oldu beraber yayın yapmayalı.
Evet, evet, çok özledik. Nasılsın?
Aa, iyi abim, çok sıcak ya. Sıcaktan bunalıyorum. Kusura bakmayın, dışarıdan araç sesi falan gelirse de camımı açmadan durulmuyor.
Evet, evet, çok sıcak var. Çok normal, gayet normal. Başlayalım o zaman. Eee Tadic'in kariyeriyle başlayalım istersen. Nasıl anlatırsın bize Tadic kimdir?
Ya Tadic bana göre son beş sezonun şey Avrupa liglerindeki en özel performanslarından birine imza atan oyuncusu. Şimdi Tadic'in kariyerini üçe ayırmak lazım. Bir çıkışı, yani Sırbistan'dan Hollanda'ya gidişi, oradan yaptığı Premier Lig ve Ajax'a dönüşü. Ajax'a döndükten sonraki zaten istatistikleri, oyunu çok başka seviyede. Yani Sırbistan'da ortaya çıktıktan sonra Hollanda'da ilk başta Groningen'di galiba. Groningen oradan Twente'ye gidiyordu. Yani daha oradaki istatistikleriyle birlikte, oradaki performanslarıyla birlikte çok özel oyuncu olacağı çok belli olan bir oyuncu. Yani oradaki performansı, özellikle Twente'deki performansı onu Southampton'a getirdi ki Premier Lig yapmak şimdi olduğu kadar o zaman da zordu. Ama Southampton'da açıkçası hani kısmen kadronun şişik olduğu zamana denk geldiğini düşünüyorum. Southampton'da da özellikle ikinci sezonda çok özel performansı var. Ancak orada hani Graziano Pelle'lerin, Mane'nin olduğu zamana falan yetişiyor. Yani İngiliz futbolundansa Ajax'a gidip bildiği, sevdiği topraklarda yeniden bir atılım yapmaya karar vermiş bir oyuncu. Ve Ajax'a geldikten sonraki zaten her sezonunda çift taneli gol ve asist yapıyor. Hani iki yüz yirmi küsur tane gole katkı yapmış iki yüz kırk beş maçta. Neredeyse her maç gol ya da asiste gole katkısı var ki bu inanılmaz bir rakam ve bunu sadece Hollanda Ligi'nde yapmıyor. Şampiyonlar Ligi'nde de yarı finale çıkan Ajax'ın en temel oyuncularından biriydi. Yani yaşı gelmiş bir oyuncu ama yani Beşiktaş eğer Tadic'i bağlayabilirse önemli bir hamle yapmakla kalmayacak. Bana göre Beşiktaş için Tadic üzerine oyun kurulabilecek bir oyuncu.
Evet, Tadic'in özelliklerinden bahseder misin biraz?
Ya Tadic aslında çok yönlü bir hücum oyuncusu. Yani Ajax'ta mesela sahte dokuzla çok acayip performanslara ulaşmış bir oyuncu. Oraya Haller geldikten sonra onu sol kanata da çektiler.
Yani onu on numara olarak da kullanabilirsiniz. Sağda da kullanabilirsiniz ama en önemli iki konfor alanı sahte dokuz ve sol kenar forvette oynamak oyuncunun. Yani Beşiktaş'ın ofansif bir orta saha aradığı denklemde Şenol Güneş oyuncuyu o orada bir role ikna edebilir mi? Bu çok kritik olacak. Solda da mesela Cenk'in sakatlığıyla sezona Tadic'le başlayabilirler sol forvette ve Aboubakar'a çok çok ciddi katkıları olacaktır. Tadic'in en önemli özelliği hem elit bir yaratıcı hem elit bir bitirici. Yani bizim lig seviyesi için bu muazzam bir şey. Yani Beşiktaş açısından olacaktır. Yani o elit yaratıcı ve elit bitirici kısmını Şenol Güneş'in ben çok özel kullanabileceğini düşünüyorum. Eğer transfer açıklanırsa açıkçası Beşiktaşlılar çok fazla heyecan duyacaktır oyuncunun özellikleriyle alakalı. Aynı zamanda mental olarak da çok iyi bir lider olduğunu biliyoruz oyuncunun. Ki burada izlemeyen varsa söyleyelim. Tadic on Fire yazarsanız YouTube'a nefis de bir şampiyonluk kutlama videosu var. Ona es geçmeyin sakın.
Evet, o şampiyonluk videosunda baya baya Twitter'da da şu anda paylaşılıyor, sosyal medyanın da gündeminde. Peki Beşiktaş'ın ne kadar? Az önce sen söyledin ufak ufak ama yine bir detaylandıralım.
A, yani Tadic tarzı oyuncular özellikle bizim ligdeki bir takım için seviye atlatacak oyuncular. Yani mesela bunu Fenerbahçe'de çok görüyoruz. Seviye atlatacak o gerçekten özel yıldızı kaç sezondur çok iyi transferler de yaptılar. Kötü transferler yani iyi transferler de yaptılar ama o yıldızı bir türlü bulamamanın sıkıntısını da yaşıyor. Beşiktaş için Aboubakar'ın varlığı, Aboubakar'ın varlığına, Ghezzal'in sağlık durumu nasıl olacak bilmiyorum. Aboubakar'ın yanına Tadic'i getirebilmek çok çok ayrı bir seviyeye getirecektir takımın hücum gücünü. Yani Beşiktaş açısından hem yaratıcılık hem bitiricilikte çok önemli katkı sağlayacaktır. otuz dört yaşında evet. Yaşı gelmiş bir oyuncu ki yaşı gelmeden zaten getiremezsiniz buraya. Ama belli ki Beşiktaş onu bir hikayeye, bir projeye ikna etmiş. Oyuncu buraya gelmek istiyor gibi gözüküyor gelen haberlerden. E, bu denklemde de Beşiktaş'ın e, özellikle Galatasaray'ın bu transfer çılgınlığına verebileceği iyi bir cevap olarak görüyorum ben Tadic'i.
Liderliği de Beşiktaş için önemli olacak o zaman.
Ya evet, bu konuda hani hem o, o sporcu etiği hem liderliği hem saha içinde takımı yönetmesi, yani fizik, şimdi zihinsel olarak liderlik başka, bir de oyun liderliği başka. Bu oyuncuda ikisi de var. Onu da özel kılan şeylerden biri bu zaten. Yani mesela Haller'i getiriyorsunuz, başka bir role kendine veriyor, orada üst, üst düzey katkı veriyor. S- sahte dokuz ol diyorsunuz oyuncuya ki bir kanat oyuncusu, bir ofansif oyuncu olarak, yani forvet oynamamış bir oyuncuya sahte dokuz ol diyorsunuz. Çift taneli gol, gol asist yapıyor ve takımını Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale götürüyor. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Ben son dönem çıkan Sırp oyuncularda da bunu çok net gördüm.
Muazzam sporcular ve kazanmayı çok, o kadar çok seviyorlar ki bunu Matic'te de görebilirsiniz. Her ne kadar bugünlerde genç yaşında Suudi Arabistan'a gitse de mesela Milinkovic Savic'te de vardır bu. Yani oyuncunun bu karakteri de çok önemli. Ben Beşiktaş'ın komple paket e, muazzam bir iş çıkaracağını düşünüyorum eğer Tadic'i ikna edip e, imza attırabilirlerse.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına, ağzına sağlık. Güzel, keyifli bir video oldu.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar beğenebilirsiniz yayını. Ben Tadic'in altında bu yayın beğenilir. Takip etmeyen varsa takip etsin. Bak sürekli oyuncu videoları geliyor. Bir de paylaşırsanız da çok seviniriz.
Peki. Evet, bir sonraki e, transfer videomuzda yeniden görüşünceye dek diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.